Şahsı adına ilk söz talebi Adana Milletvekili Sadullah Kısacık'a aittir. Buyurun Sayın Kısacık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu şahsım ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. 9 Aralık tarihinde bütçe görüşmelerine başladık. Bugün bütçe görüşmelerinin 11. günü. Bugüne kadar 17 bakanlığın bütçesini görüştük. 17 bakan bu kürsüye çıkıp bakanlıklarına dair sunum yaptılar. 17 bakanın konuşma tutanaklarını tek tek okudum. Hepsinde ortak olarak şu ifadeler geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hedef, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade. Buradan ortaya ne çıkıyor? Aslında bakanlıklarda bakanlık yapan da, kararı veren de, talimatı veren de, hedef belirleyen de Sayın Cumhurbaşkanı. Bence Cumhuriyet tarihinin en rahat bakanlık dönemi bu zaman. Sayın bakanların bir şey yapma derdine girmesine gerek yok. Zaten her şey Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla yapılıyor. Bakanlık sistemi bitmiş. Bakanlık makamı diye bir şey kalmamış. Bakanlar önceki dönemin müsteşarı haline gelmişler. Memur olmuşlar. Gerçi o dönemin müsteşarları kadar güçlüler mi ondan da şüpheliyim. Bu meclis 10 günlük süreçte neler gördü? Bakın, milletvekillerimiz sabah saat 11'de gelip milleti sorularını sormak için burada birbirleriyle yarışıp soru hakkı alıp gece saat 1'de ancak sorularını sordular. Ama biz burada milletin vekilinin sorusuna cevap vermemek için önceden hazırlanmış metni okuyan bakanlar gördük burada. Milletin vekillerinin gözünün içerisine bakıp sorduğu soruya cevap verecek özgüveni olmadığı için burada soruları geçiştiren bakanları gördük. Burada tek bir soruya cevap vermeden, tek bir soruya cevap vermeden ayrılan bakanları gördük burada.
Yine bu süreçte gördük ki sayın bakanlar politika üretemedikleri için, anlatacak politikaları olmadığı için bu kürsüden politika anlatmak yerine polemiklere girdiler, polemiklere. Bakan dediğinizin arkadaşlar, bakanlık Türkiye için önemli, kritik görevlerdir bakanlık. Şanlı, şerefli görevlerdir. Bakan dediğinizin ideali olur, rüyası olur, hedefi olur. Gelir bu kürsüde heyecanla neleri iyileştireceğini, neleri dönüştüreceğini, bakanlık politikalarını anlatırlar bu kürsüde. Polemiklere girmezler. Ama sonradan düşündüm, sayın bakanlar da haklılar. Neden? Çünkü politika üretmek onların görevi değil ki. Doğru. Çünkü Cumhurbaşkanı kanunu ile birlikte, bakın bu Cumhurbaşkanlığı teşkilatı sistemidir. Cumhurbaşkanlığı internet sitesinden alınmıştır. Bakın, Cumhurbaşkanı burada karar vericidir. Cumhurbaşkanı yardımcıları vardır. Aslında Cumhurbaşkanlığı sistemi iki ayak üzerine oturur. Birincisi politika kurulları, ikincisi bakanlar. Yerel yönetim, sosyal politika, sağlık, gıda, kültür, sanat, hukuk, güvenlik ve dış politika, ekonomi, eğitim ve öğretim, bilim, teknoloji, yenilik politikaları olmak üzere 9 tane politika kurulu var. Arkadaşlar bu politika kurullarını gören var mı? İnternet sitesine girdim, Cumhurbaşkanlığı sitesinin. Gece saat 3'e kadar araştırma yaptım. Ne politika kurulu başkan vekili belli, ne politika kurulu yönetimi belli, ne bu politika kurullarının ne yaptığı belli, ne bir iletişim adresi belli. Hiçbir şey belli değil, hiçbir şey yok. Ama bakın, Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin temelini oluşturur bu politika kurulları. Ya sistemi iflas etmiş. Sistemin bir ayağı yok. Sistemin bir ayağı yok. Girin internet sitesine, bu politika kurullarının yaptığı bir adet faaliyet göremezsiniz. Oysa ki Sayın Cumhurbaşkanımız ne demiş bu sistemiyle ilgili? Uzun ve zorlu mücadeleler neticesinde
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
aziz milletimizin takdiriyle ülkemize kazandırdığımız Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin en yenilikçi unsurlarından biri politika kurullarıdır demiş. Kurulların ihdasıyla birlikte ilk kez yürütme içinde icra ve politika üretme işlevleri birbirinden ayrılmıştır. Yürütmenin politika üretme kapasitesi arttırılarak daha aktif ve öncü bir rol oynamasının önü açılmıştır demiş. Nerede bu politika kurulları? Yok. Sayın bakanlar ne yapsın o zaman? Politika üretilemediği için şu anda bakanlıklar ancak talimatlarla yürüyor. Bakın arkadaşlar, bunu siyasetin üstünde söylüyorum, samimiyetle söylüyorum, bir yönetim sistemi uzmanı olarak söylüyorum. Şu anda bu Türkiye'nin önündeki en büyük sorunlardan bir tanesidir. Sistem tıkanmış, politika kurulları ortada yok, politika üretemiyor.
Dolayısıyla bir an önce bu politika kurullarının aktif hale gelmesi işte.